Sivas Medya Center ailesi olarak Sivas UCİM ekibiyle söyleşimizi gerçekleştireceğiz. Sizleri tanıyalım.
E, UCİM Derneği'nde yer alan gönüllü uzman klinik psikolog Nurcan Çamakça, gönüllü olarak bu grupta yer alıyorum.
UCİM Sivas İl Sorumlusu Selcan Bakırcıoğlu.
Ben de UCİM Sivas İl Kaynak Geliştirme Koordinatörüyüm İrem Naz Polat.
UCİM Sivas Hukuk Koordinatörlüğü'nden Avukat Nilay Kaya ben de.
Teşekkür ediyoruz bizleri kabul ettiğiniz için. UCİM nedir? Saadet Özkan ve Yücel Ceylan. UCİM ne için kurulmuştur? UCİM hakkında sizlerden bilgi alabilir miyiz?
Öncelikli olarak e, Sivas UCİM ailesinin tanıtımına vesile olduğunuz için biz de sizlere teşekkür ederiz. E, derneğimizi sizlere severek tanıtmayı çok isteriz. UCİM Saadet Özkan ve Yücel Ceylan tarafından iki bin on yedi yılında Merkezi Mersin olarak kuruldu. Saadet öğretmenimizin İzmir'in Menderes ilçesinde öğretmenlik yaptığı sırada bir köy okulunda okul müdürünün sistematik bir şekilde öğrencileri istismar etmesini fark etmesiyle beraber başlıyor. E, istismarcı seksen iki yıl altı ay bir ceza alıyor. Saadet öğretmenimiz bu o sürecin başından beri yanında yer alan Yücel Ceylan'la beraber daha sonrasında girdikleri bir hak arayışında dernek kurma ihtiyacı hissediyorlar. E, esasen girdikleri bu hak arayışında Saadet öğretmenimiz kahraman ilan ediliyor. Dünyada sadece on iki kadında olan Uluslararası Kadın Cesaret Ödülünü, e, Donald Trump'ın eşi Melania Trump'ın elinden alıyor. Derneğimizin çıkış, e, noktası esasen, e, bu şekilde oluyor. Ben size derneğimizin amacından da bahsedeyim. Derneğimizin amacı çocukları her türlü cinsel, fiziksel istismardan ve ihmalden korumak, bunların olmasının önüne geçmek.
Teşekkür ediyorum. Peki Sivas'ta yeni kuruldu. Türkiye genelindeki üye sayıları ve derneklerden bahsedebilir misiniz? Kaç adet derneği var şu anda UCİM'in?
UCİM merkez, e, bağlantılı olarak çalışıyoruz. UCİM'in, e, Türkiye genelinde iki yüz binden fazla gönüllüsü var. altmış dokuz ilde yapılanmalar mevcut. yetmişinci ilimiz canımız Sivas diyoruz biz. on iki ilde temsilciliklerimiz bulunmaktadır. Umarım on üçüncü temsilciliği de Sivas'a açacağız. <laughs>
Peki Sivas'ta yapmakta olduğunuz çalışmalar nedir? Nasıl faaliyet yürütüyorsunuz?
Şöyle, e, derneğimizin amacı çocukları ne kadar korumaksa bir o kadar da bunların olmasının önüne geçmek. Bu noktada ne oluyor? Önleyici tedbirler. Bizim en çok önemsediğimiz, e, kısım zaten bu. Önleyici tedbirlerde, e, derneğimiz bünyesinde birçok ruh sağlığı uzmanı ve hukukçularımız istismar ve ihmal alanında uzmanlaşmış, e, kişiler zaten. Biz eğitimler tertip ediyoruz. Türkiye'de birçok ilde birçok aileye e, konferanslar düzenledik, farkındalık eğitimleri yaptık. Üniversitelerde öğrencilerimize konferanslar düzenliyoruz.
E, öğrencilerimize yönelik bedensel söz hakkı eğitimlerimiz var. Biz bu eğitimleri aynı zamanda yaş gruplarına standartize ediyoruz zaten. E, Lego Education firmasıyla anlaşmamız var. Bedensel söz hakkını çocuklara oyunlaştırarak anlatıyoruz. E, daha büyük yaş gruplarına Çağdaş Yaşam Drama Derneği ile beraber dramayla e, anlatıyoruz. Aynı zamanda yine yaş grubuna istinaden akran zorbalığı, siber zorbalık, çevrim içi istismardan yine bahsediyoruz. Yaş gruplarına göre tamamen e, ayırmış vaziyetteyiz. Sivas'ta da e, şu anda e, çocuklarla beraber okullarda yine eğitimlerimiz oluyor. Bedensel söz hakkı eğitimlerini gerçekleştiriyoruz. E, güvenlik ağı çizimleri yapıyoruz. Biz bedensel söz hakkı diyoruz. Neden bedensel söz hakkı diyoruz? Mahremiyet kelimesi kişiye özel algılanabileceği için daha evrensel bir dil kullanalım. Bedensel söz hakkı diyelim istiyoruz. Yani biz çocuğa şunu anlatmak istiyoruz. Senin saçının telinden ayak parmağının ucuna kadar senin özel alanın. Ve istemediğin takdirde buna kimse müdahale edemez. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza hayır demeyi e, aşılamak istiyoruz. E, Sivas'ta da Sayın e, İl Kültür Turizm Müdürümüz e, Teoman Karaca, e, Sivas Şemsi Sivas İl Halk Kütüphane Müdürümüz Ser, Sayın Serhan Kaburcuk'la beraber e, onların nezdinde bir e, kütüphanelerde program başlattık. E, Şemsi Sivas İl Kütüphanesi'nden başlayarak diğer e, mahallelerdeki kütüphanelerimiz, Atatürk e, Çocuk Kütüphanemiz, Dumlupınar Kütüphanemiz, Esertepe Kütüphanemiz, unuttuğum başka yok herhalde değil mi?
Evet. Benim aklıma gelen.
Bu kütüphanelerimizle beraber çocuklarla e, iki etaba ayırdığımız programlar başlattık. İlk etabımızda çocuklara e, Bedenim Bana Ait kitabını okuyarak e, daha sonrasında hayır demeyi öğrendik. E, çocuk haklarını çalıştık. Şimdi ikinci etaba geçtiğimiz zaman yine e, devir daimini Şemsi Sivas İl Halk Kütüphanesi'nde yapıyoruz. Şimdi yine çocuklara e, bizim bilim kurulumuzun onayından geçmiş bir kitabımız olan Ben Kimseyle Gitmem Ki e, kitabımızı okuyup daha sonra güvenlik ağı çizimleri yaptırıyoruz. Bu aşamada da bizim verdiğimiz eğitimlerde bizim bir bilim kurulumuz var. Bilim kurulumuzun başında iki akademisyenimiz ve yine kendilerinin bir alt kurulu var. Bu kuruldan geçmeyen herhangi bir sözcüğü çocuklara karşı kullanmıyoruz. Bilim kurulundan çıkan eğitimler doğrultusunda burada programlarımızı devam ettiriyoruz.
Peki tespitini nasıl sağlıyorsunuz istismar mağduru çocuklarımızın? Bunu çok merak ediyorum.
O noktada eğitimlerden dönüşler alıyoruz. Ee, Sivas'ta özellikle son yaptığımız eğitimlerden de dönüşler aldığımız gibi aileler bize gelebiliyorlar.
Bu noktada ilk geldiklerinde kolluk kuvvetlerine yönlendiriyoruz. Onlara bildirimde bulunmalarını sağlamaya çalışıyoruz ve yüz seksen üç Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın, e, hattına bildirimde bulunmalarını sağlıyoruz. Bizim içerimizde, UCİM içerisinde de iki tane ihbar hattımız var. Bir internet sitesi üzerinden yapılan ihbar hattımız var. Bir de otuz üç tane avukatın nöbetleşe bir sistemle başında durduğu bir ihbar hattı var. Onlar bu ihbarı inceliyorlar. Sonrasında da bir hukuk komisyonumuz var. Hukuk komisyonu içerisinde bu ihbar değerlendiriliyor ve müdahil olunup olunmayacağına karar veriliyor. Yani aşama ilk önce kolluğa yönlendirmeyle, sonra da UCİM içerisinde dernek, e, çatısı altında bir değerlendirmeyle tamamlanıyor. Müdahillik sürecimiz böyle başlıyor. UCİM koordinatörlüğü, hukuk komisyonu bize müdahillik onayı verdikten sonra biz müdahil olabiliyoruz.
İstismar deyince aklımıza ne geliyor? Neler istismar kapsamına giriyor?
Ee, Tamamdır. Ee, istismar denince akla sadece cinsel istismar gelsin istemem. Fiziksel, duygusal e, istismardan da bahsedebiliriz. Akabinde e, bir ihmalden de bahsetmemiz gerekiyor. Ama öncelikle istismar kısmında duygusal istismar dediğimiz, özellikle çocuklar ikna edilerek bunun kötü bir şey olmadığını, e, dinsel anlamda çocukları ikna etmeye çalışarak bu e, işin içerisine girmeye çalışıyorlar. Yani zaten biz bu noktada bunu önlemeye çalışıyoruz. Allah korusun böyle bir şey olduğunda da psikososyal destekle bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Yani engellemeye çalışıyoruz aslında çocuklarda oluşturabilecek travmayı. Akabinde ihmal kısmından bahsedecek olursam, ihmal e, annenin babanın çocuğunun e, öz bakımını sağlamaması, yiyecek e, durum, e, yiyecek desteğini sağlamaması ya da okula göndermemesi vesaire e, gibi durumlarda ihmalin içerisinde yer almaktadır. Biz bu tarz konularda da hem aileleri bilgilendirmeye çalışıyoruz, okuldaki öğretmenlerimizi bilgilendirmeye çalışıyoruz, çocuklarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz ki en başta onlar bilinçlensin, kendileri fark edip bir şeyleri değiştirmeye çalışsın. O yüzden bu şekilde de ihmali e, açıklayabilirim size.
Teşekkür ediyorum. yetmiş şehirde faaliyet gösteriyor UCİM. Faaliyet göstermediği şehirlerde ihbar olduğu zaman nasıl ilerliyor?
Hı hı. yetmiş ildeki yapılanmanın dışında herhangi bir şehrimizde bir ihbar geldiği zaman o şehre en yakın avukatlarımız yönlendiriliyor ve o ihbar durumu değerlendiriliyor. Yani olmayan illerde de en yakındaki meslektaşlarımız da, avukat meslektaşlarımız da aslında bu durumu çok kolaylıkla çözmeye çalışıyor derneğimiz. Bir aksaklık olmadan sorunun önüne geçmeye çalışıyoruz ya da ihbara destek sağlamaya çalışıyoruz.
Sivas'ta yürüt-, yürüteceğiniz çalışmalar hakkında da bilgi alalım sizlerden.
Evet, e, Sivas'ta Eylül ayından beri yapılanmaya başladığımızdan beri biz ilk önce kurum ziyaretleriyle başlandı, başladık. Çünkü e, UCİM'in Sivas'ta tanınması gerekiyordu. Biz e, kurum ziyaretlerine, protokol ziyaretleriyle başladık. E, kurum ziyaretleri olarak devam ettik.
Şöyle, bizim yaptığımız faaliyetler arasında bizim Sivas'taki en büyük destekçimiz Sivas İl Emniyet Müdürümüz Sayın Burhan Akçay ve değerli eşi Sayın Nebahat Akçay hanımefendi. Onlarla beraber yine Sayın Valimizin eşi Sayın Doktor Çiğdem Olgun Şimşek hanımefendinin katılımıyla beraber polis evinde depremzede çocuklarımıza yönelik moral motivasyonu artırabilecek, bir nebze olsun onlara unutturabilecek bir gün tertip ettik. Daha sonrasında okullarda eğitimler yapıyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzden izinlerimizi alarak ilk olarak başladığımız bir çıraklık eğitim merkeziydi. Orada akran zorbalığı ve siber zorbalıktan bahsettik. Yine şu anda sıralamada olan okullarımız var. Oralarda da yine güvenlik ağı çizimlerini yapacağız. Bedensel söz hakkı videolarımız var, kamu spotlarımız var televizyonlarda oynayan. Hem yetişkinlere yönelik hem de çocuklara yönelik. Aynı zamanda bu kamu spotumuz Sivas İl Halk Kütüphanemizde bir sinema gösterimi oluyor her cuma günü. O cuma günü gösterimden önce e, Sayın Serhan Kaburcu'nun e, çok yardımsever bu konularla ilgili bir kişi e, gösterimini sağlıyor. Yine orada da bir bilinçlendirme yapıyoruz. Okullarda da yine aynı şekilde bunun gösterimi oluyor. Daha sonrasında da e, güvenlik ağı çizimleri yapıyoruz. Okullarda eğitimlerimiz devam ediyor. Kütüphane programlarımızı her hafta aksatmadan yapmayı e, çalışıyoruz, yapıyoruz da kütüphane programlarını çok önemsiyoruz. Çok yakın zamanda da e, seçtiğimiz bir okulumuz var. Yaklaşık altı yüz tane öğrencisi olan bir ilkokulumuz. O ilkokulumuzda da bir karne şenliği düzenlemek istiyoruz. Orada çocuklarımızla eğleniyoruz, çocuklarımızla oynuyoruz. E, fakat e, daha sonrasında bir kenarda da avukatlarımız, ruh sağlığı uzmanlarımızla beraber ailelerle konuşuyoruz. İstismar ve ihmal alanında farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Kütüphane programlarımızda da okullarımızda da aynı şekilde velilerle de farkındalık eğitimleri düzenliyoruz.
Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Şöyle olumlu olarak mesela öğretmenlerimizle veyahut işte velilerimizle konuştuğumuz zaman esasen şunu söylüyorlar, işte biz bunu bilmiyorduk, keşke daha önceden bilseydik veyahut biz yüz seksen üçün işleyiş şeklini anlatıyoruz okullarımızda, velilerimizle yaptığımız programlarımızda. yüz seksen üçü anlatıyoruz, bildirim yükümlülüğünden bahsediyoruz. E, Nilay Hanım e, bildirim yükümlülüğünden bahsedecek. E, yine velilere aynı şekilde bir istismar veya ihmal vakası gerçekleştirdiği zaman biz diyoruz ki çocuğun anlatım dilinin bozulmaması gerekiyor. E, çocuk defaatle soru sorulmaması gerekiyor. Yine ifade alınması gereken yerlerden Nilay Hanım e, çimlerimizden e, bahsedecektir. Bu şekilde e, geri dönüşümler çok e, olumlu oluyor. Maalesef e, tabii vakalarla da karşılaşabiliyoruz. Bunda da yine U C İ M'in ihbar hattından ve internet üzerinden başvurularını yaptıkları takdirde Biz müdahalelik sürecimiz başlamış oluyor. İnternet sitemiz üzerinden zaten iki şekilde bir başvuru formumuz var. Biri rehberlik yönlendirme formumuz, bir diğeri de ihbar formumuz. Yine rehberlik yönlendirme formuyla beraber ruh sağlığı uzmanlarımız ilgileniyor. Gerekli yönlendirmeler yapılıp psikososyal destek aşamasının çocuğun, ailenin ve çocuğun ihtiyacına göre belirlenmiş oluyor. İhbar aşamasında da zaten canımız avukatlarımız yine aynı şekilde müdahil oluyorlar.
Nilay Hanım'a tekrardan sormak istiyorum. Bildirim yükümlülüğü ve çocuk izleme merkezleri nedir?
Burada belirtilen bildirim yükümlülüğü aslında Türk Ceza Kanunu'nda e, düzenlenmiş olan, Türk Ceza Kanunu iki yüz yetmiş sekizinci maddesinde düzenlenmiş olan suçu ve suçluyu bildirme yükümlülüğü. Bunu bizim derneğimiz açısından ve UCİM açısından bakarsak da istismara ve ihmale maruz kalan bir çocuğu görüp, duyup, buna arkasını dönen, sırtını dönen kişilere ilişkin bir düzenleme olarak görüyoruz biz bu maddemizi. Neden? Böyle bir çocuğu görüp bunu kolluk kuvvetlerine bildirmeyen kişi eğer dosya açılırsa ve bu durumda tespit edilirse hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Hatta mağdur on beş yaşından daha küçük bir yaştaysa da bu cezasının oranında artırım yapılıyor. Bir diğer husus da burada e, kolluk kuvvetlerinin, yine sağlık mensuplarının ve e, normal memurların bu durumu görüp bildirmemesi. Burada hiçbir çocuğun yaşına da bakılmaksızın artırım yapılıyor. Çünkü devlet memuru olarak, devlet görevlisi olarak bu duruma bildirme yükümlülüğünü yerine getirmeyen kişiler cezalandırılıyor. Çocuk izlem merkezlerine de gelecek olursak, çocuk izlem merkezleri istismar ve ihmal mağduru çocuklarımızın ifadelerinin adli görüşmeci, psikolog ve e, Cumhuriyet Savcısı eşliğinde ve tabii ki yine baronun burada e, ücretsiz olarak aratıldığı bir avukat eşliğinde ifadesinin alınması. Biz çocuğumuzun travmasının daha da e, fazla olmaması ve devam etmemesi açısından bu dörtlünün e, kontrolünde bir ifade alımının olması gerektiğini savunuyoruz. Yani çocuk izlem merkezlerinde çocukların ifadesinin alınması gerektiğini düşünüyoruz. Başka bir yerde ifadelerin alınmasına karşıyız.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. İrem Nez Hanım'dan da UCİM hakkında kısaca bir bilgi alalım. UCİM'e nasıl gönüllü, nasıl üye olabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, biz e, UCİM'de gönüllülük için herhangi bir e, kıstasımız, herhangi bir ölçütümüz yok. E, UCİM için şunu söylüyoruz, biz içinde çocuk sevgisi olan herkes UCİM'e üye olabilir. Herhangi bir meslek grubuna ait bir oluşum değil. E, bizim özellikle ismimizde öğretmen geçince ya öğretmenlerin, ruh sağlığı uzmanlarının ya da avukatların olduğu düşünülüyor ama bizim farklı meslek gruplarında, e, mesela koordinatör bir arkadaşımız inşaat mühendisi, ev hanımı var aramızda. E, çok farklı meslek gruplarından arkadaşlarımız var.
Biz özellikle bir ziyarete gittiğimizde ya da kütüphane programlarında hep bir avukat olarak ya da ruh sağlığı uzmanıyla birlikte gittiğimizde biz acaba üye olabilir miyiz diye düşünüyorlar. Biz özellikle vurguluyoruz, herkes üye olabilir. Ee, üyelerin peki burada e, görevi ne, üyeler ne yapabilir? Biz tamamıyla gönüllülük e, esaslı çalıştığımız için burada üyelerimiz e, zamanlarından fedakarlık yapıyorlar ve derneğe ne aşamada katkı sağlayabiliyorlarsa geliyorlar. Bizim burada eğer alanı ruh sağlığıysa etkinliklerde sadece ruh sağlığı uzmanlarımız görevli ya da bir davaya gidiyorsak sadece avukatlarımıza bırakıyoruz orayı. Biz dışarıda ne yapabiliyoruz? Mahkeme salonlarının kapısında bekleyebiliyoruz. Yani herkes burada uzmanlık alanı olduğu işi yapıyor. Onun dışında kalan üyeler de biz ne yapabiliriz diyor. Bir paylaşım yapmak bile o kadar fazla bize fayda sağlıyor ki. Çünkü o bir paylaşımdan bir kişiye ulaşabilsek, bir çocuğa. Çünkü çocuklar da ulaşabilir, bize ihbar yapabilir. O yüzden burada kime ne zaman ulaşacağımız, nerede ulaşacağımız belli olmuyor. Ve biz büyük bir dernek olduğumuz için kamuoyu gücümüz bizim burada çok önemli. Herhangi bir davada ya da herhangi bir etkinlikte bunu duyurabilmek, UCİM burada var demek ya da UCİM şu davada vardı demek çok önemli. Bunun için her üyemizden diyoruz ki hiçbir şey yapamazsan bir tane paylaşım yap bizim için. Twitter'da, Instagram'da, nerede yapabilirsen. Bunların yanı sıra da biz etkinliklerde e, gerekirse yük taşıyoruz, broşür dağıtıyoruz, <laughs> standlarda bulunuyoruz. Yani orada yapabileceğimiz ne varsa biz orada bulunuyoruz. Bir etkinlik alanında çocuk gelişimci arkadaşımız ya da psikolog arkadaşımız varsa biz diyoruz ki biz burası sizin alanınız, biz buraya girmeyelim. Davalarda da yine avukatlarımız. Kim nerede faydalıysa orada. Avukatlarımız çeşitli durumlarda arı kostümü giyebiliyorlar, prenses olabiliyorlar.
Polis evinde giymişlikleri var.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani biz sadece bu bizim alanımız demiyoruz. UCİM bize şurada lazım dediği zaman biz oraya gidiyoruz.
Her noktada varız.
Evet, her yerde varız.
Özellikle davalarda biz e, çok güzel bir katılım bekliyoruz.
Tabii.
İlla ki UCİM gönüllüsü olmanız gerekmiyor. E, içinizde çocuk sevgisi ve istismar, ihmale karşı bu bir toplumsal yara hayır demek, durdurmak istiyorsanız lütfen davalarımıza katılım gösterin. Biz öncesinde afiş hazırlıyoruz ve sosyal medyalarda yayınlıyoruz. Genelde sanık tarafı daha kalabalık geliyor. Biz onlardan daha kalabalık gidiyoruz. Sizler de gelin mücadelemize ortak olun. Çocuğumuzun yanında daha fazla, daha gür bir şekilde yer alalım.
Bir de bağışlardan bahsedebilirim. Biz gönüllülük esaslı bir dernek olduğumuz için biz bağışlar ve sponsorlarımızın desteğiyle ilerliyoruz. Peki bu bize gelen bağışlar nasıl sorgulanabilir? Biz Açık Açık platformuna üyeyiz. Yani tamamıyla şeffaf bir şekilde bizim bize gelen bağışlar sorgulanabilir. Burada bağışlarımızı biz sadece kahraman çocuklarımız için kullanıyoruz. Biz konuşan çocuklarımıza kahraman çocuklarımız diyoruz ve onlar bir burs desteğine ihtiyaç duyduklarında, herhangi bir kırtasiye desteğine ihtiyaç duyduklarında UCİM onların yanında oluyor.
Tavsiye desteği.
Onun dışında bize gelen bağışlar başka bir yere harcanmıyor. Biz yapılanma olarak da ilde kendi kalkınmamızı kendimiz sağlıyoruz. Gönüllülerimiz bize destek oluyor. Yaptığımız çalışmalarda Boya kalemlerimiz ya da orada kullandığımız fotokopi kağıtlarımız vesaire, onların hepsi bize gelen gönüllülerin, e, verdiği bağışlarla yapılıyor. Ama biz bunları yine elden kabul etmiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Yani herhangi bir şekilde elden bağış hiçbir üyenin alması yasal değil. Biz sadece bizim hesap numaralarımızdan bağış yapılabilir, düzenli ya da tek seferlik olarak. Onun dışında ben size katkıda bulunmak istiyorum diyenler, e, mes-, mesela broşür desteği aldık biz valilikten. E, onda biz kesinlikle para görmedik. Valilik bizi bir yere yönlendirdi. Biz broşürlerimizi aldık. E, burada, e, üyelerin kesinlikle para kabul etmesi de yasal bir şey değil. E, bu şekilde de, e, çalışmalarımızı yapıyoruz, bağış çalışmalarımızı.
Evet, broşürler bizim için çok önemli. altı adet broşürümüz var ve esasen her biri eğitim niteliğinde broşürler. Ben sizlere de yine aynı şekilde ulaştırmak isterim. Valimiz destekçimiz oldu, broşürlerimizi bastı. Fakat bitebiliyorlar. Yine aynı şekilde biz bütün derneklerin olduğu gibi biz destekçilerimizle beraber ayakta kalıyoruz. Biz gittiğimiz programlarımızda çocuk hakları görsellerimiz var ve bunların çıkartılması hepsi de bir meblağ oluyor. Burada işte kurumlar veya kişiler bize sponsor oluyorlar. İşte standlarımızı yapıyorlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Bir de biz maalesef bir deprem süreci yaşadık. Burada da mesela UCİM olarak deprem sürecinde yine aynı şekilde çalışmalarımızı devam ettirdik. Maalesef konunun hassasiyeti itibariyle biz de dernek olarak evrilmek durumunda kaldık. UCİM'de deprem sürecinde bakanlıklarla koordineli bir şekilde çalışmalarda bulunduk. Yine kendi bağışçılarımızla beraber deprem bölgelerine tırlar gönderildi, yardım tırları. Aynı şekilde sanatçı dostlarımızla beraber gönüllü dostlarımızla beraber deprem bölgelerinde çalıştık. Hala devam ediyoruz. Sivas'ı temsilen yine benim katıldığım Etlik Şehir Hastanesi'nde ampute depremzede çocuklarımızla beraber programlarımız oldu. Yine sanatçı dostlarımızın katılımıyla beraber gerçekleştirdik. Sağlık Bakanlığı'yla yine bölgede koordineli bir şekilde ekiplerimiz her daim var. Adana Şehir Hastanesi'nde on çocuğumuzun kimlik tespit aşamasında UCİM olarak yer almış olduk. Zaten bütün süreçlerde istismar, ihmal veya deprem sürecinde de işte düzenli olarak raporlarımızı hazırlayıp sunuyoruz.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Son olarak izleyicilerimize belirtmek istediğiniz ya da duyurmak istediğiniz UCİM ekibi olarak herhangi bir şey var mı?
E, şunu söyleyebilirim, biz, e, Sivas ekibi olarak, e, gittiğimiz her yerde sadece kadınlarla birlikte gidiyoruz. Çünkü, e, erkek üye konusunda burada biraz azınlığız. E, iki tane erkek üyemiz var, ikisi de avukat. Ee, onun dışında biz gittiğimizde böyle herkes şey söylüyor, sadece kadınlar mı geliyor bu derneğe? Bizim kurucularımızdan birisi Yücel Ceylan. Kendisi bir erkek hassasiyetiyle yaklaştı bu duruma. Erkeklerin de kesinlikle bu durumda, e, bizim yanımızda olmaları gerekiyor. Biz buradan, e, üye olarak da gönüllülük konusunda da seslenelim. Kadınlar, erkekler, her meslek grubundan herkesi biz, e, derneğimizde çalışmaya bekliyoruz.
Katılım yapabilir.
Teşekkür ediyorum.
Biz çocuklar vatandır diye çıktığımız bu yolda dernek olarak şunu söylüyoruz. Kaybetmekten korkanlar değil, mücadele edenler kazanır. Mücadelemize ortak olun, istismar ve ihmal alanında lütfen sizler de ses verin.
Teşekkür ediyoruz.